Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Minecraft, ne Minecraft ya?
Ay şaka.
<laughs> Ya neydi bu oyun adı? CSGO oynuyoruz.
Counter.
CSGO. Ve yanımda Mirza var.
Evet merhaba.
Merhaba.
Nostalji yaşıyordum az önce.
<laughs>
Başlayalım ya. İnşallah. Mutluluk. Mutluluğun dibine vurmayız. Allah'ım. Kill aldım. Serhat kill aldım.
Adamsın.
Çok iyi.
Öl lan. Heh. Bombayı düşürdüm. Lan orada adam yokmuş.
Uf.
Adamsın bak işte. Böyle ol ya.
Oğlum o map kötüydü. <laughs> Az önce çok kötü anılarım oldu.
<laughs> Evet.
Biraz kötü anılarım oldu evet.
Adam öldüremedi.
<laughs> Abi bir tane bir kilim vardı onu söyleyelim yani.
<laughs> Koskoca oyun yani. Koskoca oyun. Bir kill. Şu an daha fazla kill var yani.
Helal olsun. 2 kilim var lan. Daha ilk round. Ne oluyor ona? O Serhat böyle. Uf.
Hayır. Kim sıkıyor?
Oha. Oğlum adam aldı temiz yani. Seni izliyor bir dakika.
Hayır, sıkma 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 sıkma. Please please please.
<laughs> Serhat kaçıyor.
Ben oha hepsi burada.
Oha adam hariç her yeri taradın Serhat.
Abi yuh yuh. Harbiden.
Adam hariç her yeri taradı.
<laughs> Her yeri taradım yani.
Kapı kalmadı.
<laughs>
Yok. Ya düzgün oynamaya başlayalım Serhat.
Hadi bakalım.
Hadi Serhat. Ya şu taşın üstüne çıkalım. Çatıya herkesi güç edelim sonra.
Ha ama şimdi değil.
Küfür ye. Ben çıkacağım. Aa, çıkamıyorum. O kadar mı noob'um?
Adam bıçakla gelmiş ya. Yok artık.
Ben lobum sus. Adamlar atak yapıyor Serhat. Yetiş. O evden atak yapıyorlar. 61 vurdum.
Abi o adamı vuramazsam yazıklar olsun bana ya.
Aa, UMP'ye geçmişsin lan.
Neyse. Bir.
Ben geçemedim.
Ha. İyi bakalım.
İyi bakalım ne alakalı. Geldi Serhat. Ha, sen değilsin. Özür dilerim. Özür dilerim. Sakin ol.
Neredesin?
Öldüm ben.
Hayır hayır, adam nerede?
Bakayım nerede? Bir dakika. Dışarıdan geliyor.
İyi ya.
Geldi.
Bak video gazıyla birinci oldum.
<laughs> Ben de video gazıyla valla sondan ikinciyim.
<laughs> Adam öldürdün. <laughs> Yok ya.
Abi Serhat.
Bir adam öldürsen birinci oluyorsun.
O helal ben. Bravo ben.
O helal ben.
Oğlum sen Edo olamadın. Sen sus şimdi. MVP olamadın sen. MVP fakiri senin.
<laughs>
Şu kili alamazsam Allah kahretsin. Ha, aldım tamam, aldım aldım aldım. Ve içim rahat ve birinciyim. Ha.
Of of ne çaktım be.
Uf Serhat ne oldu lan öyle?
<laughs>
Ha, şey şeyinde.
Oo!
<laughs>
<laughs> Adam dibime girmiş ya, korktum.
Aa, şurası bildiğin ceset cinayet mahallinin dibi.
Abi bir adam çıktı bize ya.
Ha.
Pompalı. Yıkım modu çok güzel bir oyun arkadaşlar. Amacınız burada bombayı kurmak. Yani karşı taraf bize bombayı imha etmeye çalışıyoruz.
Ya silah eğlenceli silah eğlencelisi ne lan?
Silah yarışıyla rekabetçinin karışımı.
Aynen. Silah yarışının bombalı olanı diyelim. Onun gibi bir şey.
Abi ölmelisin sen ya. Pompalıyla sıktım, 89 hasar aldı. Abi bot gate taraf değiştiriyor.
Öldü.
Ne oluyor lan?
Ne?
Bot gate taraf değiştiriyor.
Bot eğleniyor.
<laughs> Bot to hack.
Uf, orada bir headshot gördüm. Tek Serhat neredeler?
Neredeler ben de bilmiyorum ki.
Botu almışsın tamam. Serhat'ın kıyafetin içine oturdum.
Oo!
Ha, çok korkuyorum. <laughs> Abi ses kasıyordun değil mi sen de?
<laughs> Aynen ben de korktum. Orada. Adam beni öldürdü.
Nerede? Aman Allah'ım nerede sen?
<laughs>
Hiç yardımcı olmuyorsunuz. Çok teşekkürler yani.
Ben de yeni öldüm ya, baksana.
Havaya sıkıyorlar.
Abi şu pompalı kısmından çok nefret ediyorum ya.
Ben pompalıları severim abi. Tek atıyor yakından.
Bana tek atmıyor işte, 89 attım biraz önce.
Bak. <laughs> Sana taktik vereyim. Köşeye pus abi. Şurada köşeye CTRL pus.
Şu kapı.
Devamı için rahat olsun yani.
What the?
Serhat taradı. Aldım. Abi bir tane daha çıktı. Oh, oh, 10 canı var. Serhat koru beni. Serhat.
Ya ölmelisin ya ha.
Serhat. Aman Allah'ım kaçıyorum. 10 canım var ve çatıdayım. Düşersem GG yani.
Ya tam vuracaktım adamı ya.
Oğlum düğün gibi havaya sıkıyorlar.
Oha. Oha.
Aman Allah'ım vuramadım.
Adam bana ne çaktı be.
Ben Novum.
Efsane çaktı adam bana.
Ah güzel güzel güzel.
Neyse kazanıyoruz.
Nova aldım. Sen ne aldın?
Ben ne aldım? Ben Nova'yı geçtim şimdi işte. Ne geliyorsa artık.
Hatırladım. Tamam.
5-7.
5 7. Oo şekil silah.
5-7 severim.
Hı?
5-7 harika ya.
O skin çok güzel bence. Rengi falan.
Ha, aynen.
Ha, sen misin? Oğlum var ya, ben artık insanları skinlerinden tanıyorum. Elindeki skinlerden.
Baksana abi 5-7'ın nasıl güzel headshot çekiliyor.
Eyvallah <laughs> Serhat. 90 vurmuşsun bir de ben aldım.
Hadi ya, 90 vurmuş ona da.
Ha.
İşte ben yani. <laughs> 5-7'ı ben.
Oğlum 5-7 cidden şey gibi. Neydi lan? Makro gibi hızlı sıkabiliyorsun.
Aynen ya.
Mesela Tek 9 da öyle ama Tek 9 o kadar hızlı değil.
Ama tek 9 ben daha çok seviyorum ya.
Ben de aynen. Biraz daha güçlü bir şeye benziyor. Aa, ne oldu lan?
Abi 42 hasar vermişim ona, hadi öldür onu.
Heapple.
Arkamda falan değil değil mi? Oha!
<laughs>
Oğlum vuramadım lan.
Heaple'a ben de 45 mi ne hasar vermişim? 42 40.
People, erkek havuz. Ne kadar mantıklı bir isim. Bende de senin şey var.
Deadpool Heapple.
Eskiden kullandığın gümüş kuvars var. Çok güzel bir skin.
Aynen.
Aslında değil. Bildiğin skin.
Şey var ya. Abi bu tabancalarla ben bayağı bir oynamaya başladım yeni bilgisayar gelince.
Ben de. <laughs> Ben her zaman oynuyordum zaten. Bak sen önden vuruyorsun, damage atıyorsun.
Aa.
Ben arkadan finish yapıyorum.
Aa, iyi taktik.
Ama kimse gelmedi lol.
Good taktik bro.
Ve taktik yattı. Ve taktik GG. O silahı bırak evlat. Oğlum sende kaç FPS?
Şu an 244 FPS.
O güzel. Geldi. Serhat arkadan geliyor Serhat.
Ha şurada.
Vur onu.
Ya abi asistçiye bak ya, şerefsiz var ya bu gördüğünüz sen.
KS'ci.
Aynen adamı o kadar vurdum vurdum asist aldı ya. Headshot çektim adamı.
Bunların işte. Bunlar hep Amerikan oyunları Serhat. Sen hangi silahdasın?
Ben şu an granit mermerdeyim P2000.
Peki mi? O peki mi yani? <clears throat> Serhat isimleri bilmiyorum, skin ne hatırlıyorsun?
<laughs>
Granit mermer değil.
Granit mermerdeyim nedir ya abi harbiden.
Orada bir aman Allah'ım. O dört yerden sıktılar.
Aman yarabbim.
Aman tanrım. Ne yapıyorsun Serhat? Bodrum'da falan dolaşıyor.
Abi ne bileyim ya, ben kendi kafama göre oynuyorum şu an. Adamın nerede olduğunu bilmeyince.
Sen bir havuza gir rahatla. Serinle abi.
<laughs> Abi adam nerede ki acaba?
<clears throat> Abi Serhat çatışmaya giremedim bile.
Yok, bir kişi öldürdüm. Headshot. Boom.
Öyle mi? Oğlum sen bayağı...
Şu an o ilk kez şey yapıyorum. Yıkımda sniper aldım.
Serhat helal. Ben de 5-7'dayım. Oğlum ya o silahı çok seviyorum. SSG'yi çok güzel oynuyorum onunla.
Ben SSG de güzel ya.
StatTrak'te skinim var.
Abi niye bu kayadan tepeye tırmanılmıyor?
Tırmalıyor abi, shift'e bas kayıyorsun. Shift'e basmasan kayıyorsun.
Oğlum öleceğim lan birazdan.
Ya oha kaç vurdum? 64 be. Ayıp lan ayıp. Bir dahaki roundda ben sana gösteririm oraya. Öldün mü? Mavi ladin. Oo şekil. Serhat oğlum suda suda suda.
Adam nereye gelmiş ya?
Çok yavaş onu çok rahat kesersin. Abi hayır bıçakla değil. Sakın. Serhat.
Abi 71 hasar ya. AWP olsa vurmuştum.
Bir zahmet yani. <laughs>
Волки тупые.
Ha şimdi bak şey oluyoruz. Terörist oluyoruz.
Oo şekil. Abi AK güzel ya. AK candır.
Aynen AK'yi severim. Benim adım Cafer. AK'yi severim.
Hanım keleşi gitti. <laughs> Arkadaşımla da öyle. Kulağımın içi su dolu. Adam bilmiyorum.
<laughs> Bunu bize söylemek zorunda değildin.
Serhat arkanda.
Lan ne oluyor, ne oluyor? Abi korktum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Terörist olduğumu unuttum ya. Seni tarıyorum.
Serhat sakin ol. İyi ki şey yok ha.
Abi adamlar nerede?
İki friendly fire açık değil yoksa ben GG yani.
Aynen öldürmüştüm seni. <laughs> Sana hayvan gibi çaktım. Oha! Oha!
Where is it? Where is it?
Oha!
Where is it?
Kendi base'lerinde. Öküze bak ne çaktı ya.
Gördüm gördüm. Oraya çıkma. Oraya çıkmayacağım. Hayır, çıkmak istemem. Sen nereden geldiğini görüyorum.
Sen bombayı koru sadece. Kendi base'inden geliyor. Merdivenlerden yukarı çıkacak büyük ihtimalle bak.
Nereden geliyor?
Aynen oradan çıkacak. Arkanda arkanda.
Oğlum.
Ha aşağıda aynen. Sen şimdi bombaya bak. Şu an bombanın dibinde. Geldi. Adamsın.
Ha ha ha, işte taktikler bunlar. Görüyor musunuz arkadaşlar?
<laughs>
<laughs> Taktik dediniz. O P90 en sevdiğim. Hiç de sevmem aslında.
Ah, iyi bakalım.
Güzel ya, ilk round'dan ilk silah geçtim. Helal bana. Helal ben.
Ben de artık geleyim.
P250 go. Abi adam buradaymış. Şaka gibi.
Neredeymiş?
Ha, tam yanından yürüyerek geçti.
Abi, oh!
Beni vurmadı aptal. Çok büyük hayatın hatasını yaptı. Ben de onu kestim. Za. O Serhat helal.
Adam göremiyorum abi ya.
Tabii kestin. Yani daha ne yapsın yani. Abi save save save.
Yani hani tabii ki.
Ben kapıyı kırıyorum. Tamam güzel.
Oo ne çaktım bir adama.
Güzel güzel. Helal olsun Serhat.
Adam teşekkür ederim.
En fazla oyuncuya ben hükmetmişim. Gördün mü Serhat?
Abi daha bir kez bile MVP olamadım ya.
Ben oldum. Ben de abi ben bir kere olmuşum. <laughs>
<laughs> Şu camları kıralım hadi.
Serhat <laughs> abi ne yapıyorsun?
Hiçbir yeri kıramadım lan, çatıya gitti.
Oğlum çatıya attı, uzaya attı.
<laughs> Lan hayır, bug'da kaldım burada.
Aa, bravo. Başarıların devamını diliyoruz Serhat.
Good job bro. <laughs>
Aa bu sen misin ha? <laughs> Seni de tarıyorum. Şöyle bir çaktırmadan arkandan.
Oo adam orada.
Uf ne güzel aldım lan.
Adam ta kendi base'inde duruyor öküz gibi ya.
Oğlum gel biz o kaya... Abi base neymiş görmedim. Adama bak.
İşte base'inde diyorum ya, adam bana çakacak şimdi.
Ha salak ha. Ben gidip onu bıçaklayayım mı?
Neyse o onu şey yapamaz oradan ya. Bizi vuramaz.
Ben abi arkamdan vuruyor biri. Vurun kahveyi. Almışlar tamam.
İyi bakalım.
Lan adamla karşılaştım.
Sen.
Oha!
<laughs>
Sen hani seninle karşı karşıya duruyor, başkasıyla karşı karşıya duruyordu, tamam mı?
Sen asist aldın işte.
Hayır ben kill aldım.
Ha, kill aldın işte. Ben bir dakika senin yüzünden öldüremedim adamı. <laughs> Bir de utanmadan beni geçti ya.
Ben oradan telaşlandım birini öldürecek diye. Hayır şey. Oo adam. Ya oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan?
Bomba düşmüş lan, ne oluyor?
Oğlum bomba bendeydi diyorum. Tövbe bismillah lan ne oluyor?
<laughs>
Ay, birden <laughs> görmedim şey. Ben koşuyordum senin yanından.
Of abi ne çaktım yine ya.
Serhat baba helal. Bundan sonra senin hangi silahın var? Bizon. Ha.
Bison. Baba Bison. Baba Bison. Ooo Ace.
Oo cidden mi attın?
<laughs> Herhalde Ace attım, hepsini öldürdü.
Hayır ya. Horizon Evre senin ace'ini bozdu.
Hadi ya. Horizon işte.
O yok şeref. Kafasına sıkın.
Şerefsiz. <laughs> Seni geçtim.
Vurun kahveyi.
Seni geçeceğimi hiç düşünmüyordum ha.
Oha geçti lan bir kille.
<laughs> Ama herkesi ben öldürdüm lan neredeyse.
Yok lan.
Çatıya attım yine onu. <laughs> Umurumda değil.
Oğlum sen kız iyi misin? Geldi geldi.
Hepsi orada.
Geliyorlar başkanım. Geldi.
Can you just die man? Man 96 hasar almış ya.
Yazık lan.
Adamı o kadar taradım ya Pepe Bizon'da 2 saat.
Kimi? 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 Alex mi?
Alex aynen.
Alex GG. Alex'i öpecekler birazdan.
1.6 şey koymuş profil resmi.
O ne abi?
<laughs> Hippo.
Ya nasıl abi? Ayıp lan, ayıp.
Abi bir daha P90 oynamak istiyorum. Herkesi öldürmüştüm.
Zaman geri soruyor sana.
Hepiniz mi Türksünüz mallar yazmış.
<laughs> Herkes Türk çıktı lan.
<laughs>
Oğlum T'yi küçük yazmış. Şey yazayım şimdi, onu küfür yazayım mı? T'yi niye küçük? Şerefsiz.
Hayır, bana vuruyorlar. Vuruyorlar komutanım.
Ya abi sizin babaannesini çaktığınız için çok teşekkür ediyorum.
Hippo'lu öldürdüm.
İsminiz neydi? Hayır sen değilsen. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kapıyı açtı.
Abi bombayı kuruyorum ben.
Kur kur.
Lan ne oluyor abi, ben bombayı kurarken geldi ya.
Nirda.
Abi Alex ya.
Ne? Kaç vurdum?
Abi bu Alex'ten ne çektim ben ya?
Abi
30 vurmuşsun sadece, 40 ya da.
40 vurdum.
Abi bizimki bir şey yapamayacak, izle.
Abi bir Alex değil işte, görüyor musun?
Geek Company My Apollo bir şey yapamayacak.
Oğlum sen şey biliyor musun? Fenerbahçe yeni transfer yapıyor.
İyi bana ne?
Kimi alıyormuş biliyor musun?
<laughs> Ronaldinho muymuş kimmiş?
Hayır, Ronaldinho Antalyaspor alıyor.
<laughs>
Eto'yu da o alıyor. Bizimkiler ne alıyormuş biliyor musun? Robben'le anlaşmamışlar. O biraz zormuş.
Ben Galatasaraylıyım ama.
Ve, dur. Biliyorum. <laughs> Gıcıkla söylüyorum.
<laughs>
Daha transfer yapamadınız lan. <laughs> Bir de şey.
Bizim transfere gerek yok ki. Bizim zaten en iyi takım biziz. <laughs> Tabii oğlum, sizin daha 3 yıldız var ezikler.
Yok ulan ne en iyi takımsınız oğlum. Oğlum bir şey. Biz kimle? Oğlum RVP kimdi lan? Ha Van Persie tamam. Abi
Ya abi Alex nedir ya?
<laughs> Lan biz Van Persie alıyoruz oğlum.
<laughs>
Bittiniz lan siz. Yedik lan siz bu sene.
Bir şey olmayacak ya.
Ne oluyor lan? Hello.
Abi bu Alex'e çok gıcık oldum ya. İyi sağ ol, Alex'i öldürdün. Adam suyun içinde cebelleşiyor.
Cebe.
<laughs> Öldürdü.
Allahsız nereden vuruyor?
<laughs>
Abi yok artık.
Aa, kendi base'inde sayılır. Yok şey, evin önüne geldi. Oo, profil resmi Avatar. Avatar'ı çok severim.
Ben sevmem.
Avatar son hava bükücü.
Ha o avatar. Ben diğer...
Aynen.
Ne yapıyor lan? Ya abi kaçıyordum.
Baksana Graven.
Ha güzel.
Engin mutlu halini koymuş. <laughs> İyi gülüyor böyle.
Engel. Oğlum keldi lan o.
Zaten ki.
Hayır hayır. Şey. Lösemi. Vay ne oluyor lan, kulağım patladı.
<laughs>
<clears throat> Oğlum kayı lösemiymiş biliyor musun?
İyi bakalım.
İyi bakalım. Serhat.
Aa!
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Noskop. Beyler noskop çektim. Adam arkadan gelmiş lan.
Abi adam öldüremedim ya. Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun, Allah kahretsin böyle.
<laughs>
Oğlum bende Nova var lan. Ben şimdi onların base'ine...
Abi şu Desert Eagle gelince adam öldüremiyorum ya.
Desert abi. Desert Eagle candır. Onu kimler kullanıyor biliyor musun? Onlar mafya babaları. Yok lan, ne alaka. Lan oğlum adam yine base'ten sıkıyor lan.
Abi ölemiyor adam ya.
Bekle, ben onun kafasına sıkmaya gidiyorum. Gel lan. Ha şimdi gördüm onu. Gördüm. Ha, çok korkunçtu. Aman tanrım.
Nerede lan?
Abi nerede biliyor musun? Base'inde. Bak orada dur, görmem lazım tepeden. Evin içine giriyor. Serhat eve giriyor. Abi böyle deli deli sıkma. Deli deli sıkma. Çok iyi Desert'ı var. Deli deli sıkma abi.
Abi deli deli sıkmıyor ki.
35 canı kaldı. Öyle değil yani. Uzaktan sıkma. Uzaktan Desert'ı çok iyi. Evin diğer tarafına geçti. Evin diğer tarafına geçti. Seni görüyor. Kafanı görüyor.
Ah be. 65 hasar vermişim ya. Bu Desert Eagle'da hiç, cidden hiç değilim. Desert Eagle'da yalnız.
Oğlum Desert Eagle biraz böyle hani pusu silah. Hani böyle hani Kurtlar Vadisi'nde olan silahlardan.
Hı. <laughs>
Öyle oğlum, yalan mı yani?
Abi Desert Eagle'da harbiden hiç değilim ya.
Oğlum ben...
Nasıl bir silahtır ya bu? Allah belasını versin.
Bu nedir lan?
<laughs>
Lan kişi çağır. Abi flash! Körüm lanet girsin.
Abi adam beni öldürdü ya. Yok böyle bir şey ya.
Arıyorum.
Abi şuna bak, dördüncüyüm ya.
Taktik var, taktik var, çabuk öleceğim.
Öleceksin tamam, taktik.
Ya Serhat. Serhat. Ne diyeyim?
Ben seni bulana kadar sen öldün ki.
<laughs> Abi, abi iki tane tık yapıyorsun çıkıyor yani.
<laughs>
Serhat medium. Öleceğim dedim öyle.
Abi bu Desert Eagle bende olduğu sürece ben sonuncuyum.
Oyunu sattı beyler.
<laughs>
Ya hayır ya, kaybet kaybet. Abi alalım.
Abi son round. Aa şey, bunu almamız lazım.
O Serhat şimdi fark ediyor.
<laughs>
Serhat'ın beyni yeni geldi.
Abi hayır, bunu yapmamız lazım.
Hayır. Hayır Serhat.
Hayır.
Hayır.
Öldüm lan.
Oha abi. Diriri. Diririririri.
Oo, adam öldürdüm. Alex'i öldürdüm.
Oo tamam, ölsen de kaybetmiyor.
Aynen, bu silahla adam öldürdüm ya artık. Gerisi teferruat. Ne oluyor lan? Nereden sıkıyor?
Ne oluyor? Abi bana şey, kendi adamı sıkıyor. Oh, oh, bismillah. Abi tepeden düştü, tepeden düştü. Vay iner gibi indi. <laughs>
<laughs>
Serhat deli misin oğlum ya?
Abi vuramıyorum ya. Berabere kaldık. Yok böyle bir şey ya.
Ya o bir maç daha.
Zaten adamlar hiç ölmemiş ki.
Ne?
Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar. Bence eğlenceli bir maç oldu. Güzeldi.
Bence bayağı eğlenceli maç oldu.
Aynen. Hadi o zaman bugün de bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize bakın. Hoşça kalın.